Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın o uçurum yamacındayım.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın o uçurum yamacındayım. Gel.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın o uçurum yamacında.
Merhabalar arkadaşlar, ben Buğra'nın geldiğini sanarak güzel bir video çıkarmak için Kürşat'a bize video çektirdim ve ben de bir sürprizle karşılaştım.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın o uçurum yamacındayım.
Buna bakar mısınız, bebek bu.
Gelip halimi hatırımı sormadın el sar.
Bu benim çocuğum artık. İsmine daha karar veremedim. Ailemize hoş geldin. Baksanıza nasıl sevgi pıtırcığı bu. Ben yalnız yaşıyorum biliyorsunuz. Bu bana dünyanın en güzel hediyesi falan oldu. Onu o kadar çok seveceğim, o kadar güzel bakacağım ki. Burada da büyük tanışma var arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Seni çok seviyorum, teşekkür ederim. Beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin. Annesinin kokuşu. Bazen böyle üstüme çıkıyor biraz ama olsun. Bir de gelir gelmez iki kere koltuğa ve yatağıma işemesi dışında bir sorun yok. Yine üstüme çıktı.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın o uçurum yamacındayım. Gelip halimi hatırımı sormadın el insaf.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bıraktın o uçurum yamacındayım.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benimde küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben derdimi anlatamadım. Beni bıraktın o uçurum yamacındayım gel.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benimde küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben derdimi anlatamadım. Beni bıraktın o uçurum yamacındayım gel.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benimde küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben derdimi anlatamadım. Beni bıraktın o
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benimde küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben derdimi anlatamadım. Beni bıraktın o uçurum.